Ahlakı güzel, adetleri hoş, bütün insanların peygamberi, bütün ümmetlerin şefaatçisi. Resullerin imamı, doğru yolun öncüsü. Allah ona inanmış, Cebrail ona inmiş. İnsanlığın şefii, kıyamet gününün efendisi, hidayet yolunun önde gideni, mahşer divanının başta geleni. Bir kelim ki göklerin çemberi onun tuğru ve bütün nurlar onun nurunun ışığı. Bir yetim ki henüz Kur'an'ı tamamlamadan kaç tane ümmetin kütüphanesini yok etmiş. Azmiyle tehdit kılıcını çekince mucize kuvvetiyle ayı ikiye bölmüş. Ünü cihan halkının diline düşer düşmez Kisra'nın köşküne titreme gelmiş. La demekle Lat'ın endamını paramparça etmiş, dine şan vermekle Uzza'nın şerefini mahveylemiş. O sade Lat'ın ve Uzza'nın külünü savurmakla kalmamış, hem Tevrat'ı hükümden düşürmüş hem de İncil'i. Bir geceydi. Ulu Peygamber Burak'a binerek gökleri aşıyor, kudret ve itibarca melekleri geçiyordu. Yakınlık çölünde öyle bir hararetle at sürüyordu ki, Sidre'ye geldiği vakit Cebrail geride kalmıştı. O zaman Mekke'nin büyüğü Ulu Peygamber sordu. Ey vahiy meleği dedi, daha yukarı salın. Madem ki beni samimi bir dost biliyordun, yoldaşım olmaktan niye vazgeçtin? Cebrail cevap verdi. Ben kesildim. Kanadımda mecal kalmadı. Gayrı bundan fazla yükselmeye kudretim yoktur. Eğer bir kıl kadar yukarı uçarsam tecellinin parıltısından kanadım yanar. Aziz Peygamber, senin gibi bir efendi onun önderi olduktan sonra günahları yüzünden hiçbir kimse azap çekmez. Ben sana yaraşır bir nati nasıl söyleyebilirim? Ey insanların nebisi, sana selam olsun. Ulu Allah'ın rahmeti senin ruhun, senin ashabın için, senin ardınca gelenler için saçılsın. O ashab ki, birincileri peygamberin en yaşlı müridi Ebu Bekir'di. Sonra asi şeytanın pençesini büken Ömer gelir. Üçüncüsü, sabahlara kadar ibadet eden irfan sahibi Osman, dördüncüsü düldüle binen sultan yani Ali'dir. Ya Rabbi, Ali Fatıma hakkı için son nefesimi iman sözüyle vereyim. Son duamı dilersen kabul et, dilersen reddeyle. Ben Ali Resul'ün eteğinden el çekmem.
Ey mübarek izli peygamber! Bir avuç yoksul senin cennetinde konuk olanlara takılsa, Allah'ın dergahında yüce makamından ne eksilir? Allah seni övmüş, tebcil eylemiş. Cebrail'e senin izzetin önünde yer öptürmüş. Yüce gökler senin şanına karşı utanıyor. Sen yaratıldığın zaman Adem bile henüz sudan, çamurdan ibaretti. Sen ezelde varlıkların aslı olarak geldin. Senden başka ne varsa hepsi senin fer'indir. Bilmem ki ben ne söyleyeyim. Çünkü sen benim her söylediğimden daha yücesin. Senin yüceliğini göstermek için Levla kitabı, seni meth için Taha ve Yasin sözleri yetişir. Bu naçiz Sadi seni nasıl anlatsın ey ulu peygamber? Salat ve selam senin içindir. Kitabın yazılış sebebi. Dünyanın etrafında çok dolaştım. Birçok kimselerle günler geçirdim. Her köşede faydalar buldum, her harmandan bir başak aldım. Lakin Şiraz'ın temiz halkı gibi gönülsüz, kibirsiz insanlar görmedim. Rabbim o toprağa lütuf yağmuru yağdırsın. Nihayet bu temiz memleketin olgun insanları hakkında duyduğum sevgi, gönlümü Şam'ın ve Rum'un muhabbetinden ayırdı. O zaman kendi kendime düşündüm. Mısır'dan gelenler şeker getirirler, dostlarına bir armağan verirler, dedim ve gezdiğim bahçelerden dostların yanına eli boş dönmek bana acz geldi. Elimde o şekerden yoksa bile şekerden daha tatlı sözlerim vardı. Bu halkın ağızla yediği değil, manadan anlayanların kağıt üstünde taşıdıkları şekerdi. Böylelikle şu saadet köşkünü tamamladım. Ona 10 tane terbiye kapısı açtım. Biri adalet, tedbir, halkı gözetip Tanrı'dan korkma bölümü. İkincisi ihsan bölümü. Bunun temelini nimet sahibi olanlar okusunlar da Allah'ın lütfuna şükretsinler diye yaz, diye attım. Üçüncüsü sevgi, sarhoşluk ve cezbe bölümü. Fakat sahte aşıkların sevgisiyle bir ilgisi yok. Dördüncüsü gönülsüzlüğe, beşincisi rızaya, altıncısı kanaatkar olanların vasıflarına dair. Yedinci bölümde terbiye aleminden, sekizinci bölümde sağlığa şükretmekten bahsettim. Dokuzuncu bölüm tövbeye, doğru yola dairdir. Onuncusunda münacat vardır ve kitap burada sona ermektedir.
Kitabın tarihi. Bu ünlü hazine mutlu bir yılın mübarek bir gününde, iki bayram arasındaki hayırlı tarihte ve 655 senesinde doldu. Fakat denizde inciyle beraber sedef de olur. Bahçede ağaçların kimi yüksek, kimi boysuzdur gibi düşüncelerle bir etek dolusu cevherim varken gene utancımdan başım önümde kaldı. Ey güzel huylu akıllı okuyucu! Şunu bil ki ben hüner sahiplerinin kusur bulmaya çalıştıklarını görmedim. Bir kaftan ister ipekten ister perniyandan olsun, içinde mutlaka kıtık bulunur. Sen eğer bende perniyan bulamazsan coşup taşma. Lütfen değersiz sözlerime göz yum. Ben fazilet sermayemle övünmüyorum. Dilenerek elimi uzatmışım. İşittim ki o korku ve ümit gününde lütufkar Allah kötüleri iyilere bağışlarmış. Sen de benim sözlerimde bir hata görürsen Yüce Allah'ın ahlakına uy. 1000 beyitten bir tanesi hoşuna giderse yiğitlik hakkı için beni hor görme. Öyle sanırım ki Pars ülkesine benim kitaplarım Hoten'deki mis gibi değersizdir. Şöhretim uzaktan davul sesi gibi heybetliydi. Ben yokken hatalarım görünmüyordu. Fakat Sadi küstahlık etti, Hindistan'a karabiber götürür gibi bahçeye gül getirdi. Bu eser hurmaya benzer. Dışı tatlı bir kabukla sarılmıştır ama içini açtın mı çekirdek çıkar. Saltanatına Allah zeval vermesin. İslam padişahı Ebu Bekir İbni Sa'd İbni Zengi'nin güzel huylarına dair. Benim mizacım bu çeşit yazılara karşı istekli değildi. İçimde padişahları methetme fikri yoktu. Lakin gönül erleri belagat topunu çelen Sadi, Ebu Bekir'in devrinde yaşadı desinler diye kitabı onun namına nazmettim. Peygamberimizin Nuşirevan'la iftihar etmesi gibi ben de onun devrinde gelmekle övünsem yeridir. Ömer'den sonra Ebu Bekir gibi dünyayı koruyan, dine riayet eden adil bir hükümdar gelmemiştir. Ey dünya, onun adalet devrinde iftihar et. O, uluların önde geleni ve büyüklerin baş tacıdır. Fitneden kaçmak ve sığınmak isteyen bir kimse, bu memleketten başka rahat edecek bir yer bulamaz. Burası ne güzel yer ki, kapısı Kabe kapısını andırır. Herkes uzak ellerden, geniş yollardan buraya dökülür. Böyle genç ihtiyar, çoluk çocuk herkes için vakıf haline gelmiş bir saltanat, bir hazine, bir taht görmedim. Hiçbir kimse yoktur ki onun yanına bir dertle mustarip gelsin de kalbine merhem sürülmesin.
O daima hayretmek ister. Her zaman Allah'tan ümitlidir. Onun umduğunu ver Allah'ım. Külahının köşesi yüce göklerde olduğu halde yüzü gönülsüzlükle topraklardadır. Zaten tevazu büyüklerden gelirse iyidir. Yoksul tevazu gösterse bile bu onun tabiatıdır. Emir altında bulunan kişi düşkün görünürse bundan ne çıkar? En gerçek Allah adamı düşkün görünen ferman sahibidir. Onun güzel namı gizli anılmaz, cömertliğinin şöhreti cihanda çalkalanır. Dünya dünya olalı onun gibi akıllı, asil bir hükümdar görmemiştir. Onun devrinde bir zalimin zulmü incinmiş insana rastlamazsın. Kimse bu tarzda, bu tertipte, bu usulde idare görmedi. O kadar azametiyle Feridun bile bu hali idrak etmedi. Bundan dolayıdır ki Tanrı huzurunda onun mertebesi yüksektir. O padişah oldukça zayıfların eli kuvvetli kalacaktır. Dünyaya öylesine bir gölge sermiş ki artık hiçbir zal bir Rüstem'den kuşkulanmayacak. İnsanlar daima zamanın gidişinden, feleğin dönüşünden inler dururlar. Fakat ey ulu padişah, senin adalet günlerinde kimse zamandan şikayet etmez. Ben görüyorum ki senin devrinde halk huzur içindedir. Ama senden sonra başlarına neler gelecek bilmiyorum. Bir de Sadi'nin sana çağdaş olması senin akıbeti mübarek olan talihindendir. Çünkü göklerde ay ve güneş durdukça adın bu kitapta ebedi kalacak. Eğer bazı padişahlar iyi nam kazanmışlarsa bunlar kendilerinden önce gelenlerin iyi hallerini, iyi hareketlerini öğrenenlerdir. Halbuki sen sultanlık yolunda öncekilerden de ileri gitmişsin. İskender taş ve tunç duvarlarla Yecüc'ün yolunu dünyaya dar etmişti. Senin küfür Yecüc'üne karşı kurduğun setse İskender'in duvarı gibi tunçtan değil altından yapılmıştır. Bu güven ve adalet havası içinde seni şükürlerle övmeyen şairin dili tutulsun. Ne güzel bir kerem denizisin, cömertlik cevherisin ki bütün varlıklar senin varlığına dayanmışlardır. Ben sultanın vasıflarını hesaptan üstün görüyorum. Bunlar şu daracık kitabın meydanına sığmazlar. Eğer Sadi hepsini anlatmak istese başka bir kitap yazması gerekir. Zaten bunca keremin şükranından acizim. İyisi mi elimi açıp dua edeyim.
Padişahım, cihan muradınca dönsün, felek sana yar olsun. Cihanı var eden seni korusun. Yüce yıldızın alemi aydınlatsın, zeval denen şey düşmanının yıldızını yaksın. Feleğin dönüşünden sana keder gelmesin, gönlüne kaygı tozu konmasın. Çünkü padişahların gönlüne konan bir gam, bir dünyanın kalbini perişan eder. Gönlün de ülken de derli toplu, bayındır olsun. Saltanatından perişanlık uzak bulunsun. Vücudun dinin gibi daima dinç, düşmanın gönlü ise aldığı tedbirler gibi gevşek olsun. İçin Tanrı teyidiyle şen, kalbin de dinin ve iklimin de mamur olsun. Hasılı cihanı var eden seni esirgesin. Ben bundan gayrı ne söylesem hepsi boştur, masaldır. Hemen Ulu Allah'ın seni fazlasıyla hayra muvaffak kılması kafidir. Baban Sadi Zengi şu cihandan gözleri açık gitmedi. Zira senin gibi ünlü bir oğul bıraktı. Ruhu yücelerde, vücudu toprakta olan o temiz babadan senin gibi bir oğul yetişmesine hayret edilmez. Ya Rabbi, o ünlü türbeye yüceliğin hakkı için rahmet yağmuru yağdır. Sadi Zengi'den hatıra olarak bir mesel kaldıysa ey Allah'ım, sen Sadi Ebu Bekir'in de yaveri ol. Ebu Bekir'in oğlu Sa'd'in methine dair. Gönlü aydın, bahtı genç delikanlı. Saltanatıyla genç fakat tedbirleriyle ihtiyarlar gibi olgun. Bilgisiyle büyük, himmetiyle yüce, pazısıyla kahraman, gönlüyle uyanık. Bir ana demek olan zaman için ne büyük devlet ki kucağında böyle bir oğul besliyor. Cömert eliyle denizlerin şanını kırdı, yüceliğiyle ülkerden bile üstün çıktı. Ey şanlı padişahların padişahı, saadetin gözü senin yüzüne açılmış. Bu ne tatlı şey. İnci taneleriyle dolu bir sedef, içinde tek bir inci bulunan sedefler kadar kıymetli olamaz. İşte sen, ey şehzade, sedefte saklı biricik incisin ve saltanat hanesinin zinetisin. Ya Rabbi, lütfunla onu koru, kem nazarın zararından sakla. Kendisini cihanda ünlü kıl, onu ibadete muvaffak kılarak aziz eyle. İnsafta, takvada daim et. Dünyada ahirette muradını ihsan et. Şehzadem, kötü düşmandan gamın olmasın, gönlün bir kaygıdan keder duymasın. Babası ünlü, oğlu ün peşinde. Padişahım, ancak cennette biten bir ağaç senin gibi bir meyve verebilir.
Sevgili okuyucu, bil ki bu hanedan için kötü söyleyen bir hanedandan iyilik gelmez. Ne güzel din, ne güzel bilgi, ne hoş adalet. Bu güzel devleti, güzel saltanatı Allah ebedi kılsın. 1. Bölüm. Adalete ve hükümdarlığa dair. Padişahın lütufları ölçüye sığmaz. Dil şükretmekle ona karşı ne hizmet görmüş olabilir? Allah'ım, sen yoksullar babası olan şu padişahı ki halkın rahatı ancak onun gölgesinde mümkündür, insanların başında çok yaşat. Gönlünü ibadet gücüyle diri tut. Ümidinin ağacı meyvalı, başı dinç ve merhametinle yüzü ak olsun. Ey Sadi, sen de özenti yoluna sapma. Eğer samimiysen gel, bütün varlığını ortaya dök. Çünkü sen kılavuzsun, padişah yolcudur. Sen doğru sözlüsün, sultan da gerçeği tanır bir kişidir. Öğüt. Padişah da Allah'ın bir kuludur. Ne lüzum var ki göklerin 9 katlı kürsüsünü Kızıl Arslan'ın ayağı altına koyasın. Ona sen ayağını izzetle göklerin üstüne bas diye söyleme. Yüzünü ihlasla toprağa sür de. Evet padişahım, sen ibadetle yüzünü Allah'ın eşiğine koy. Çünkü doğruların gittiği ana yol budur. Eğer kul isen sultanlık tacını başından çıkar, yüzünü bu kapıya sür. İbadet ederken hükümdar libası giyme, yoksul bir derviş gibi yalvarıp yakar. Yüce Allah'ın tapısında zenginin karşısındaki fakirler gibi inle. De ki, Allah'ım zengin sensin, yoksulları besleyen kudret sahibi sensin. Ben memleketler alan, emirler veren bir padişah değilim. Bu dergahın yoksullarından biriyim. Senin lütufkar elin yar olmadıktan sonra benim elimden ne gelir? Ya Rabbi, sen beni hayra, iyiliğe muvaffak kılmazsan benim kime ne hayrım dokunur? Padişahım, gündüz padişahlık edersen gece dilenciler gibi yana yakıla dua kıl. Başı yüce kimseler hizmetine bel bağlamışlar, öyleyken senin yüzün ibadet eşiğinde. Başı yüce kimseler hizmetine bel bağlamışlar, öyleyken senin yüzün ibadet eşiğinde. Böyle Allah'ın hakkını eda eden bir kul, kullar için ne güzel bir efendidir.
Hikaye. Kaplana binen gönüleri. Gerçeği yakin gözüyle gören din büyüklerinden naklederek anlatırlar. Gönül erlerinden biri bir kaplana binmiş. Elinde bir yılan onu hızlı hızlı sürüp gidiyormuş. Adamın biri, "Bana da bu gittiğin yolda kılavuz ol. Ey Allah yolunun yolcusu, ne yaptın da yırtıcı bir hayvan sana ram oldu ve saadet yüzüğünün kaşına senin ismin yazıldı," demiş. Gönül eri cevap vermiş. Kaplanın, yılanın, filin ve akbabanın bana zebun olmasında şaşılacak bir şey yok. Sen de Allah'ın emrinden dışarı çıkma ki senin emrinden de hiçbir şey dışarı çıkmasın. Memlekete hükmeden kimse Allah'ın buyruğundan ayrılmazsa Allah da onun gözeticisi, yardımcısı olur. O seni dost bildikten sonra imkanı yok düşmanın elinde bırakmaz. İşte yol budur. Bu yoldan yüz çevirme, yürü ve ne muradın varsa gör. Nasihat ancak Sadi'nin sözlerinden hoşlanan kimsenin işine yarar.